Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben videolarımı izliyordum. Ve en sonlara doğru yaklaştım. Bir baktım arkadaşımla birlikte demişim ki yirmi beş abone yirmi beş like olunca size kendimizi tanıtacakmışız. Unutmuşum, kafamdan çıkmış. Evet, ben benim adımı söyleyeyim. Ben Bilal. Normalde krallara sayılırım. Normalde adım Cabbar Bilal. <laughs> O yüzden Cabbar Bilal altı yüz yirmi altı. Evet, şimdi de Ensar'ın kim olduğunu göstereceğiz. Ama başka kişiler de var. Ensar bu. Bu çocuk. Ensar bu. Şimdi size Raşit'i göstereceğim. Raşit burada. Raşit de bu. Raşit de bu. Raşit o. Daha size Engin, Berat, Güneş, Betül onları tanıtacağım. Şimdi durun, bekleyin açayım. Açayım. Siz bekleyin, açacağım. Bu da Güneş. Güneş. Evet. Bu Güneş. Güneş. O kadar Güneş. Şimdi size Betül'ü tanıtayım. Betül, Betül, Betül. Betül. Ya. Bu Betül. Tam yüzünden ifade yok. Ha bu Betül. <laughs> Burada çok saçma gözüküyor ama şimdi. Bu Betül. Betül. <laughs> O Betül. Şimdi size kimi tanıtayım? Engin ve Berat tanıtacağım. Bu Berat. Nerede? Heh. Bu Berat. Evet. O Berat. Yen, yanımda yenim var. Muhammed Araf. O hani size tanıtmıştım ya. Bu Muhammed Araf. Şimdi size Engin'i göstereceğim. Bir saniye. Engin. Ha bu.
Ha bu Engin. <laughs> En sevdiğim çocuklardan biri. <laughs> Bu Engin. Engin Berat'ın kardeşi bu arada. Evet. Başka kim kaldı? Başka kim kaldı? Heh, Hamza. <laughs> Hamza. Hamza'yı biliyorsunuz. Ama olsun size göstereceğim. Sizin için. Hani o Hamza'ya kışkırtma gelmişti ya. O çocuk işte. Of. Yasir de burada. Sessiz ol. Sessiz ol. He, bu arada bir kişi daha var. Bu Baran. Ha bu Baran. Bu Baran. Baran. Bayan Baran. Yok yok.
Biz konuşuyoruz şimdi hepsi dengeme cevap ya.
Bu da Hamza. Bir saniye. Bu da Hamza. Ha bu da Hamza. İşte grubumuzun adı bu. Gör Ay telefon düştü. Görüşürüz.